Bunda neler oluyor? Farklı bir şeyler var mı?
Oy! Kanka quick!
Oo, ya ne vurdun lan?
Oy! Kanka quick!
Çok güzel.
Quick attım böyle. Lan kafa! Ay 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 ay. Neyse her zaman yaptığım şey arkadaşlar.
Geldim abi.
Go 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 go!
Şimdi bir her arabadaki herkesin silahına bakın. Bir de benim bebeğime bakın. Bak bak. İn in aşağı in. Yes in.
Bekle bekle.
Arabada götür.
Ben bir davarım.
Yeso'yu sattılar.
Bence maskara vuralım yani. Ama son kez şöyle onlu onlu tekrardan vuracağım. iki, üç, dört. Bak gördün bir malzeme geldi. Hop bak bir tane, kaç tane kaldı? on bir malzeme. on bir malzeme kaldı dediğime bak.
Burada da paket galiba.
Kaldı.
Haydi. İyi eğlenceler. Gergin.
Öldürebilir misin abi?
Bence ölmezsin. Senin senin pet şeyinden bile
Canım az zaten.
Kartal Vural.
Attım. Şeyinden derken yani e, şey.
Abi aman.
Muhabbet çok farklı yerlere gidiyor. Abicim şu sitelere yönlendirme yapmayın, bu nedir ya?
üç yüz altmış istiyorum senden.
Burası patlamıyor. Burası patlamıyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Patlamıyor. Kırsan orayı aynen.
evet, Burada Cihan patlıyordu.
Helal edin.
Yer patlamıyor ama Cihan patlıyordu.
Tam çıkıyordum abi. Nasıl yerim ya?
Kanka bura...
İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar.
Evet, izlediğimiz yerler de var. Bayağı var hem de.
Ya.
Ee, dur bakayım, matematiğim var arkadaşlar. Ama farklı sanki ya chat. Tony falan var bak burada. Bence bir tık farklı. Tamam, Cihan'ı izledik. Benim klibi izledik.
Ben bir ara böyle Atıyorum pat billah.
Bunu evet izledik.
Lan oğlum motosiklet kafayı mı yedin oğlum, bir git lan. Let's go.
Geç diyorum.
Oy. Bunlar farklı arkadaşlar. Farklı birçok yer de var. O yüzden izliyorum yani.
Efsane. Çok güzel. Efsane ilerliyoruz.
Hoppa. Hayır abi çıkmadı bu. Çıktı mı? Ulan heyecan yaptım.
<laughs> Heyecan da var ya.
Hoppa.
Vallahi.
İşte bu be.
Var mıydı?
Yoktu abi. Yoktu ya.
<laughs> Bak baga girmiş.
Yoktu hayır. Güzel.
Varmış.
Burada bir şey var.
elli kere
Bir şey yap, kablo da kablo.
Galiba benim oruç hafiften artık beynim elime koluma hükmetmemeye başladı.
Beril mi o? Dursana o berili alayım. Ama yedi altmış ikim yok.
Abi bot, bot vurmaya bak bir şey söyleyeyim mi?
var mı sizde
Bot vurmak harbi zor lan bazen.
Adam yeni düştü lan.
Hadi gitmiş bir de oraya yatmış üç saat ya.
Bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Lan.
İyi eğlenceler. Herkesin kara kuzgunu var, benimse muhabbet kuşum. Aga be.
Beğen geç. Devam ediyoruz. Ulan Sasuke. Ulan. Ulan S iki C'nin yüz karası.
Tamam beni bir al abi.
Al.
Bir saniye. Abi. Abi.
Hadi.
Kalsın şurada.
Nasıl deliriyor Sasuke
Herkes oyunda, herkes yeni bir şeyi yükseltmeye çalışıyor.
Evet.
Gel abi. Gel Barış abi. Merhaba. Merhaba.
Evet bak.
Öncelikle merhaba.
Bug'da kaldı.
Merhaba. Beni beni almıyorlar.
Aga be.
Bak bir adım geri, İki adım öne.
Oğlum bu araba falan ne ya? Şu güncelleme ne zaman gelecek artık?
üç yüz altmış çekiyoruz.
Patladı. Patlamadı.
Şimdi e, bakın bu minik Godzilla.
Oyunda büyüyor. Su döküyorsun büyüyor abi. TikTok.
Hocam iki puan ya.
Adam seni dedi. Sen büyüyünce Godzilla mı olacaksın diye.
Hocam iki puan ya.
<laughs> Abi böyle bir tatlılık olamaz.
Aa üstte benzin var abi.
Yeni sezonda gelecek en yeni araba diyor. Ha, olabilir.
Kendisi. Oh. Oh my goodness man. Ben neredeyim ya?
İyi eğlenceler.
Oo.
Kim yaptı?
Beyler. Küçücüğüm ben ha. Yer, bak şu an yok oldum mesela. Yerin
Düşünsene buraya yatıyorsun, adam geliyor seni bulamıyor.
T'ye geliyor mu abi?
Surprise. P U B G Mobile. Bunlar bunlar P U B G Mobile.
Oğlum niye pikliyorsun? Zaten ben minnacığım ya.
Niye pikliyorsun zaten minnacık?
Manyak adam. Muhsin lan bu. Hani o hiç kimsenin beğenmediği beni görüyorum ama kime sıktığını Allah belanı vermesin, tek yedi. Sen de tek yemek ister misin? Ay! üç x kafayı görme ulan. Hocam Muhsin de yakışmaya başladı elime, farkında mısınız? Gün geçtikçe yemin ediyorum cerrahlaşıyorum bu silahla.
Lan Valek'te niye gözükmüyor?
O ne abi? Gelsene mi?
Ne yapıyor lan?
Ne oluyor lan?
Yalan olmasın, ben de onun poposu sandım. Ne oğlum bu?
Ya abi kafayı yemişsiniz ya.
Grafiti yapmışlar.
Adam burada burada benim önüme gelin. Bir tarafta. Bunlar var ya, üç harfli görüyorlar arkadaşlar, ben anlamadım ki.
oluyor lan?
Üç harfli Ne oluyor?
T G F mi? T G F.
Yok.
Ne alaka T G B ya?
Espriye bak ya.
Şunu söyleyeyim. Normalde bu yaptığım, bu videoda yaptığım hareketlerin çoğu hatalı. Ama işte
Sis atmışlar.
Sis geldi.
Hareketli maç çıkması için de böyle hatalı hareketler yapmak gerekiyor yani. Rakibi
Aynen. Yılan Groza'ya Bayılmak için.
Yılan mı? Yılan mı?
Gerçekten adam burada mı yatıyordu? Şurada.
Ha.
Aynen öyle Cem abi.
İnanılmaz.
Gameplay'cimiz yapacak. Bilginiz olsun, sizlere bahsetmem gereken birkaç konu var abi. Ramazan ayına girdik. Umarım Ramazan ayınız gayet güzel ve gayet mübarek geçer diyorum şimdiden. Herkese oruçlarında başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum da. Ay. Oruçlar ne, ne? Başarılar diliyorum da.
Allah zihin açıklığı versin arkadaşlar.
Lan zihin açıklığıyla orucun ne alakası var oğlum?
O kadar uzaksın Yeso.
Başarıyla ne alakası var Barış abi?
Başarmak işte, orucu tutmak başarmak.
Şey de abi, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Nice. otuz iki puan. Şey otuz iki kill.
Bu ne lan? Green screen alaka?
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Kapanış mı diyecektim? Yo.
Allah'ım YouTube ekmek çıktı.
Hele şükür kafam bir Biliyorum.
Ne oldu lan orada?
Bu laboratuvar dostlar, bakın şöyle bir logo var.
Araya kaynamış o.
Bilmiyorum. In third with tourists. With tourist. With tourist. Ne diyor bu?
Biz güveniyoruz. Bir şey içeride, biz güveniyoruz da öyle bir şey demek.
In third with tourist.
Turist.
İzliyor, turist izliyor galiba. Bilmiyorum.
Hayretler içerisinde
Ay ay.
Allah Allah. Allah Allah. Yok ya.
Hadi Musa.
Ya bu adam da çok iyiydi de ne oldu bu adama bilmiyorum.
Oraya.
Yani yok.
Ben ben kendim Bir dakika, bu benim için
Ne yapıyorsun ya? Alan dışı.
Aha.
Ali sakın sıkmayın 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 sıkmayın, bırakın koşsun alana.
Alo. Bak gördü beni.
Sen dur dur dur.
Bitirme oyunu.
Bro bro.
Ya bana geliyor, vuracağım bak çabuk. Yumruğum var.
Lan ne oluyor? Tavalayacaklar mı?
Göremedi.
Oha görmedi.
Helal.
Oy.
Beni göremedi. Vallahi göremedi kanka.
Vermez, vallahi vermez.
Olaya bak.
Kardeşim vallahi iyi eğlenceler arkadaşlar. Şimdiden benim kumarım burada biter. Öncelikle Vuzi abi, Vuzi'yi koyarsın.
Akıyor bu akşam maşallah. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Oradan.
Lan dur. Gel buraya.
İyi eğlenceler.
Oğlum adamlardan daha vallahi kutsanmış da o. Tövbe estağfurullah.
I see you bro. Oğlum üç x'im yok, ona biraz tiltim ha. Haberiniz olsun da. Oo.
Ben dedim kafasına mermi yiyecek, red zone düştü. Çok gergin. Çok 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 gergin.
Ersin abi bunu alıp koşsana.
Almıştım ya.
Ne o? Onu. Ha biliyorum.
M K M iki yüz var Fuk. Koşsana.
Bana para ver. Düşünsene adam üstte böyle koşuyor. Kardeşim bunu çok acil yetiştirmem lazım. Musab çekil önden.
Yepyeni bir manyak suya Psycho dört versus doksan altı videosuyla doksan altı kişinin dört kişiye, dört kişinin doksan altı kişiye takacağı ve haber niteliğinde bir olayı çıkacağı.
Oğlum kim yaptı bunu ya? Ali oğlum harbiden yapıyorsun ya bak. Bu videoyu bilen var mı? Ahmet Bey Mehmet Bey'e takacak, Mehmet Bey Ahmet Bey'e takacak. Sonra üçgen biçiminde bir
bir videoyla gene sizleri Karşısı.
ya miza iyi yani.
Lan oğlum adam var lan.
Haftanın hareketleri.
Vurdum Arkamda kalın.
Bakalım.
A V M'ye vuruyorum.
Balkonda sürünüyor kanka.
A V M'ye
Gir arkandan. Haydi be.
O ne öyle? Oldu gibi arkadaşlar.
Mermi suratına girdi adamın.
Kaçsaydık biraz.
Tamam, kulübe vardı değil mi?
Bak kulübede gidiyor.
Aynen Koşuyor.
Açığa çıktı.
Bum.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Aradan ince.
Çalındı ya.
Abi çalamadım.
Nasıl ölmedi lan o?
Oh!
Uy.
Havada headshot yedi.
Bakıyorum scope.
Cana bak.
Yat aşağı. Aman aman nereye geldik bir anda? Hadi.
Hadi.
Oy. Hadi. Oh!
Gördüm seni de. Oy! Oy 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 oy. Let's go, let's go, let's go. Güzel vuruş lan bu, harbi hatırladım.
Gerçi siz de göreceksiniz, takdir edeceksiniz artık. Vallahi bak yine çıkıyor. Oğlum sen manyak mısın? Sana body vurmuşum, arkadaşını bodylemişim. Daha ne bu kadar açığa çıkıp gösteriyorsun?
Miramar lan.
Ersin Yekin.
Baygın.
Ben o kafayı görmedim.
Falan da gelmiyorlar. Aha. Aha. Bir dakika. Baydık onu.
Gayet gayet güzel. O son savurarak vuruş böyle. Wanted film.